Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Zekatın verilmesini vacip kılan şeylerin hükmünün delilleri, zekatın vacip oluşunun delilleri. Zekat 5 şey ile vacip olur. 1. Mevaşilerde yani hayvanların zekatı. 2. Esman paralar, altın ve gümüşün zekatı. 3. Zuru'u yani ticaret, ziraat mallarının zekatı. 4. Simar yani meyvelerin zekatı. 5. Urudu ticareti yani ticaret mallarının zekatı. Bunun delili ise şu hadisi şeriftir. Ata bin Esid radıyallahu teala anhu'dan rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağaçtaki hurma tahmin edildiği gibi asmadaki üzümün de tahmin edilmesini ve ağaçtaki hurmanın zekatı kuru hurma olarak alındığı gibi üzümün zekatında kuru üzüm olarak alınmasını emretti. Bu hadisi Sünen Ebu Davud tercüme ve şerhi cilt 6 sayfa 212, Ebu Davud cilt 2 sayfa 257, bab 14 hadis 1603 Kitab-ı Zekat. Tirmizi cilt 3 sayfa 36 bab 17 hadis 644 Kitab-ı Zekat. Nesai cilt 5 sayfa 109 bab 100 hadis 2616 Kitab-ı Zekat. İbn-i Mace cilt 1 sayfa 582 bab 18 hadis 1819 Kitab-ı Zekat. Darekutni Es-Sünen cilt 2 sayfa 132 de bu kayıt altına alınmıştır. Ayet-i kerimedeki deliller ise 6. surenin 141. ayetinde ve o zattır ki yeryüzüne döşenmiş ve döşenmemiş bostanları ve yenilmesi muhtelif hurmaları ve ekinleri birbirine benzer ve benzemez bir halde zeytin ve nar ağaçlarını yaratmıştır. Onlardan her birinin meyvelendiği zaman meyvesinden yiyiniz, biçildiği günde hakkını veriniz ve israfta bulunmayınız. Şüphe yok ki Allahü Teala israf edenleri sevmez.
Bu En'am suresi 6. surenin 141. ayet-i kerimesiydi okuduğum. Onlardan her birinin meyvelendiği zaman meyvesinden yiyiniz, biçildiği günde hakkını veriniz. En'am suresinin 141. ayeti kerimesinde bu hak üzerinde ihtilaf vardır. İbn Abbas radıyallahu teala anhu'dan Enes bin Malik radıyallahu anhuma ikisine göre bu hak farz olan zekattır. İkinci sure Bakara suresinin 267. ayeti kerimesinde ise ey iman edenler! Kazandığınız şeylerin ve yerden sizin için çıkarmış olduğunuz şeylerin temizlerinden harcayınız ve öyle kötüsünü vermek kastında bulunmayınız ki siz ondan harcarsınız da kendiniz ise onun hakkında göz yummadıkça alıcı olmazsınız. Ve biliniz ki şüphe yok ki Allahu Teala zengindir, övülmüştür. Bu Bakara suresi 2. surenin 267. ayet-i kerimesiydi. Mücahit bu ayet ticaret hakkında inmiştir dedi. Et-Tezhib fi Edilletuhu sayfa 94'te kayıt altına alınmış. Kazandığınız şeylerin ve yerden sizin için çıkarmış olduğumuz şeylerin temizlerinden harcayınız, veriniz. Ayet-i kerimesi yani Bakara suresinin 2. surenin 266-67. ayetinin ticaret mallarındaki zekatın vücubiyeti için delildir. Bunun kaynağı Nesefi Tefsiri cilt 1 sayfa 139. Ticaret mallarının zekatının delili ise Bakara suresinin yine 267. ayeti kerimesinde ey iman edenler, kazandığınız şeylerin ve sizin için yerden sizin için çıkarmış olduğumuz şeylerin temizlerinden harcayınız ve öyle kötüsünü vermek kastında bulunmayınız ki siz ondan harcarsınız da kendiniz ise onun hakkında göz yummadıkça alıcı olmazsınız. Ve biliniz ki şüphe yok Allahu Teala zengindir, övülmüştür. Bu ayet-i kerime Bakara suresi 267. ayet-i kerimesi. İmam-ı Kurtubi diyor ki bu ayette ihtilaf vardır. Bundan kasıt infaktır. Burada Ali bin Ebi Talib radıyallahu teala an ve Abidet-i Selmani radıyallahu teala an ve İbn Sirin radıyallahu teala an bu zekatın farziyeti bakımındadır demişlerdir. Bunu Cami'ül Ahkamul Kur'an cilt 2 sayfa 292'de kayıt altına alınmıştır. Sünnetteki delil ise şöyledir.
Semure bin Cündüb radıyallahu teala anhu'dan demiştir ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize satış için hazırladığınız mallardan sadaka yani zekat vermemizi emrediyordu. Bu hadisin kaynağı Ebu Davud tercüme ve şerhi cilt 6 sayfa 112, yine Ebu Davud cilt 2 sayfa 211-212 bab 3 hadis 1562 Kitab-ı Zekat. Darekutni Sünen isimli kitabında cilt 2 sayfa 128'de bunu kayıt altına almıştır. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.